Evet arkadaşlar, hayırlı, sağlıklı, güzel günler dileyerek e, bugün böbrek e, pişireceğim arkadaşlar. Şu şekilde küçük küçük doğradım. Böbrekleri aynı arkadaşlar, ciğeri de böyle pişirmiştim. E, hatta çekimimizde de var, alt sıralarda kaldı. Böyle karbonatlı suda bekletiyorum arkadaşlar. Zamanınız varsa varsın birkaç saat beklesin bu şekilde. Bayağı bir yumuşak oluyor, faydası oluyor arkadaşlar. Sonra ben bunu yıkayıp süzüp pişireceğiz, kavuracağız. Arkadaşlar şimdi biraz beklettim, süzüldü. Şu şekilde de fazla sularını biraz peçeteyle, havluyla alalım. Aynı Arnavut ciğerini yaptığımız gibi şimdi böbreklerimizi unlayıp karıştıralım. Sonra kızgın tavada biraz kızartıp arkadaşlar ben bir de tekrar ayrı tavaya alıyorum, kapak kapatıp tekrar biraz da onda döndürüyorum. Bayağı bir güzel yumuşak oluyor bu şekilde. Üzerine de tuzunu, birazcık kimyon sepeleyebilirsiniz arzu ederseniz. Ayrı tavaya almamın sebebi arkadaşlar unlu olduğu için tabanına iniyor. Bu sefer de rengi kararıyor. Hani pişmiş gibi oluyor diye güzel olmuyor. Hani kızartıp hani kızartıp tekrar ayrı tavada hafiften e, kapağını kapatıp bekletiyorum. Un tabanına yanıksı bir e, renk verdiği için böyle yapıyorum.
<laughs>